Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir doğum günü pastasıyla geldim. Oğluma hazırladığım doğum günü pastası. İsterseniz hemen pandispanya kekiyle başlayalım arkadaşlar. Karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurta aldım. Ve üzerine dört kahve fincanı kadar şeker ilavesi yaptım. Şöyle kabaca bir toparladıktan sonra mikserimi yüksek devirinde hızlı bir şekilde karıştırmaya başladım. Ortalama yedi sekiz dakika kadar karıştırdım arkadaşlar. Tamamen beyazladığında böyle krema kıvamına gelene kadar hiç durmadan karıştırdım arkadaşlar. Siz de mutlaka iyice karıştırın. Şöyle tamamen beyazlayana kadar. Şurada görüyorsunuz artık tamamen beyazladı arkadaşlar. Tamamen köpürüp beyazladıktan sonra üzerine bir fincan kadar ılık su ilavesi yaptım arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ve dört kahve fincanı kadar un ilave ettim. Spatulamla içten dışa doğru karıştırıyorum arkadaşlar. Tüm unumu içine yedirene kadar. Siz de mutlaka bu şekilde karıştırın arkadaşlar. İçten dışa doğru. Ondan sonra kelepçeli kalıbımın içerisine alıyorum arkadaşlar. Benim kullandığım kelepçeli kalıp yirmi altı santimdi arkadaşlar. Eğer ki sizinki daha küçük veya daha büyükse ona göre kullanın harcınızı. Şöyle kalıbımın içine ben yağlı kağıt kestim, yerleştirdim ve kenar kısımlarında bir güzel sıvı yağ yağladım arkadaşlar. Tüm harcımı içerisine döktükten sonra yüz seksen derecede kırk dakika kadar pandispanyamı pişirdim. Şöyle görüyorsunuz pişmiş halini yeni fırından çıkardım. Ve soğuması için kenara aldım arkadaşlar. Ortalama otuz beş kırk dakika kadar soğuttuktan sonra kelepçeli kalıbımdan çıkarıyorum artık. Ve üç parçaya bölüyorum ben arkadaşlar. Şöyle kelepçeli kalıbımdan çıkardım. Alt kısmını da dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Altına koyduğumuz yağlı kağıdı da bir güzel üstünden soyduktan sonra artık pandispanyamızı istediğimiz kadar bölebiliriz. Ben üç parçaya böldüm arkadaşlar. Siz dört parça da yapabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel kabarmış. Keskin bir bıçakla üç parça böldüm ben arkadaşlar.
Pandispanya kekimizi keserken çok dikkatli keselim arkadaşlar. Çok taze olduğu için elimizde kalabilir. İsterseniz hemen pastacı kremamızı yapmaya başlayalım. Ocağımıza alacağımız tenceremin içerisine bir yemek kaşığı kadar nişasta, bir yemek kaşığı kadar un koydum arkadaşlar. Mısır veya buğday hiç fark etmez. Benim mısır vardı. dört yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ettim ve iki buçuk su bardağı kadar süt ilavesi yaptım arkadaşlar. Tamamen karıştırdıktan sonra topak kalmayacağından emin olalım arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısını ilave ettikten sonra ocağımın başına geçtim artık. Hiç durmadan karıştırıyorum arkadaşlar. Zaten çok çabuk kıvam alan bir e, pastacı kreması olduğu için başından ayrılmayın. Çünkü topak kalabilir veya dibini tutabilir. Tenceremi ocağımdan aldıktan sonra tamamen soğuttuktan sonra, emin olduktan sonra yarım paket kadar sıvı kremamı ilave ettim ve mikserimde bir güzel çekiyorum arkadaşlar. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir pastacı kreması oldu. Ben pastamın üzerine süslemek için şöyle bir tane portakalı bir güzel yıkadıktan sonra ince ince dilimliyorum arkadaşlar. Bu süslemek size kalmış bir şey. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle benim airfryer hava fritözümün içerisine koyuyorum arkadaşlar. Meyve kurutma bölümüne alacağım. Ben pastamı bitirene kadar oradaki portakallarım artık kurumuş olacak. Ben pastamın içerisine meyve kullanmak istedim arkadaşlar. Bu sizin damak tadınıza kalmış bir şey. İstediğiniz meyveyi, istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Ben çilek ve muz kullandım bu arada. Şöyle gelişigüzel muzlarımı doğradım. Çileklerimi de aynı şekilde güzel bir yıkadıktan sonra onları da doğradım ve muzlarımın yanına aldım arkadaşlar. Dediğim gibi bu size kalmış bir şey. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Pastamızı koyacağımız zemine yerleştirdim arkadaşlar. Alt tabanını koyduktan sonra hazırladığımız pastacı kremasının yarısını ilave ediyorum. Şöyle her tarafına bir güzel yaydıktan sonra artık meyvelerimi koyabilirim. Önce çileklerimi, sonra muzlarımı yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına dikkatli bir şekilde koyalım arkadaşlar. Eğer ki kenar kısımlarına gelmezse pastamızın kenarları aşağı doğru sarkacak. Ve şöyle ben damla çikolata kullandım. İkinci katını koyuyorum.
Ve tekrardan kalan pastacı kremamı ilave ediyorum. Her tarafını bir güzel gezdirdikten sonra kalan diğer meyvelerimi üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada pastacı kremamız hiç artmadı arkadaşlar. Tam geldi bu ölçüye. Tamamen bittikten sonra diğer katımı yerleştirip ben önceden hazırladığım krem şantimi sürüyorum arkadaşlar. Bir su bardağı soğuk sütle bir paket sade krem şantimi çırptım, dolabıma almıştım. Şöyle gelişigüzel sürüyorum her tarafını, kenarlarına, üstüne. Ve hamur kartımla şöyle bir toparlıyorum üstünü. Kenarlarını bilerek şöyle doğal e, görüntü versin diye ara katlarını göstermek istedim arkadaşlar. Bilerek kalın sıvamadım krem şantiyle. Şöyle ben eşimden rica etmiştim. Zeytin yaprakları getirdi. Bir güzel yıkadıktan sonra dekor olsun diye şöyle kenarlarına bir güzel e, yerleştiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu yine isteğe bağlı, size bağlı. İsterseniz başka bir şekilde yapabilirsiniz. Başka şeyler kullanabilirsiniz. Ben şöyle oğlumun doğum gününe biraz daha sade, natürel, güzel bir doğum günü pastası yapmak istedim. Üstüne kuruttuğumuz portakalları ve zeytin yapraklarını yer.
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ve bizim pastamız, doğum günümüz böyle oldu arkadaşlar. Şimdiden deneyecek, yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.